Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Volkan şu an abisiyle birlikte bowling turnuvasında yaklaşık bir saate eve gelecek. Ve eve geldiğinde ben onu çok güzel bir sürprizle bekleyeceğim. Onu aldattığımı düşünecek, hem de kiminle? Çağrı'yla. Çağrı Volkan'ın en yakın arkadaşlarından biridir. Bir süre beraber çalıştılar. Şu anda da yedikleri içtikleri ayrı gitmez. Çok güzel bir şok olacak ama.
Şaşıracak. İyi şaşıracak ama hak etti.
Hak etti ama değil mi?
Fazlasıyla hak etti.
<laughs> Bence de.
Son yaptığından sonra.
Biz hazırlığımıza başlayalım. Çağrı'yla bugün çok güzel bir alışverişe çıktık. Öyle gömlekler aldık. Volkan'ın parfüm normalde budur. Başka hiçbir şey kullanmaz. Ama ben onun için başka bir şey aldım. Oh! Bayağı bir koktu. Buna da sıkalım azıcık. Aynen. Bunları alıp kapı girişine atacağız. Önce ceket, sonra gömlek, pantolon. Bu da benim eşyam. Ve Volkan şu ayakkabıları görecek. 45 numara giymiyor, en azından onun olmadığı belli. Ve biz de burada Volkan'ı çok güzel bir sürprizle karşılayacağız. Volkan'ın abisi bowlingden çıkarken haber verecek bana. Zaten çok uzakta değil ve biz de hazırlıklarımıza başlayacağız.
Melis. Hı. Melis. Melis. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Volkan dur. Dur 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 dur. Volkan, Volkan, kamera, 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 dur dur dur. Dur.
Dur, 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 şaka, şaka, bana bak, bana bak, bana bak, bana bak.
Ne var?
Volkan, Volkan,
Dur artık, kamera var, dur. Sakin ol, şaka, dur lan.
Şaka.
Yapacağınız şakaya bırak. Lan. Yapacağınız şakaya.
Aşkım, gel bakayım buraya bir. Gel buraya, gel gel. Gel. Gel yanıma.
Gel.
Demek sen beni kaçırırsın ha Volkan Bey.
O bir şey yapmadı. O bir şey yapmadı. Sorun sen değilsin, benim.
Ulan nefes alamıyorum.
Çağrı, iyi misin?
Ha. Öyle şaka mı olur birader ya? Sigara mı?
Gel buraya gel.
Bırak.
Hadi bana yap lan. Lan hadi lan.
Arkadaşlar.
Ayarsız.
İntikamımı aldım.
İyi misin sen birader?
Ha.
Kusura bakma, iyi misin?
<laughs>
Ha? Bir şey var mı?
Kaldır lan.
Var mı bir şey? Yapacağınız şakayı yalnız bak.
Hak ettin ama.
Harbiden.
Sen beni kaçırırsın ha. Sen beni kaçırırsın ha.
Al birader.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Anladın.
Şimdilik hoşça kalın.
Yapacağım şaka.